Yapay zeka alanında artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Neden böyle bir giriş yaptım? Çünkü kısa süre önce yapay zeka sektörünü derinden etkileyecek gelişmeler oldu. Evet, yeni Çinli çocuk DeepSeek'ten bahsediyorum. DeepSeek tıpkı ChatGPT gibi bir yapay zeka modeli. Evet, ismi ilginç olduğu kadar kendisi de ilginç. Bütün borsaları alt üst etti. Bütün ilgiyi üstüne çekti. Amerikan piyasasını resmen duman etti. Düşünsenize, siz milyarlarca dolar harcayarak bir yapay zeka modeli geliştiriyorsunuz. Sonra bir Çinli çocuk çıkıp geliyor ve bunların hepsini alt üst ediyor. Sadece ChatGPT dördü geliştirmek için bile yüz milyon dolardan fazla para harcadılar. Peki DeepSeek ne yaptı dersiniz? altı milyon dolardan daha az bir bütçeyle ChatGPT'den birçok konuda çok daha iyi bir yapay zeka modeli geliştirdiler. Bu da yetmedi. ChatGPT'nin verdiği hizmetin tam otuz kat daha ucuzuna hizmet vermeye başladılar. DeepSeek'in benchmark testlerine hemen kısa bir göz atalım isterseniz. Evet, gördüğünüz gibi bir önceki versiyonuyla ve diğer yapay zeka modellerle kendini kıyaslıyor ve burada ChatGPT dört o'yu görüyoruz. Evet, gördüğünüz gibi birçok farklı teste tabi tutulmuş DeepSeek ama bizi burada en çok ilgilendiren tabii ki kod kısmı. Bakalım hangi testlerden geçmiş. Birinci sırada Human Eval'ı görüyoruz. Bu Python programlama görevlerini doğru bir şekilde yapıp yapmadığını ölçen bir test. Burada gördüğünüz gibi seksen iki nokta altı gibi bir puan almış ve ChatGPT'nin iki nokta altı puan üzerinde, gerçekten güzel bir değer. Live Code Bench'i görüyoruz burada. İki tane Live Code Bench var. İkisi de kod yazma yeteneğini ölçen testler ama üst sıradaki, üst kısımdaki düşünme sürecini adım adım ilerletirken ikinci sıradaki ise bu adım adım ilerletme olayını yapmıyor. Diğeri ise Codeforces, gerçek dünyadaki algoritmalarla ne kadar iyi başa çıkabildiğini gösteren bir test bu da. elli bir nokta altı almış ve ChatGPT yirmi üç nokta altı gibi çok düşük bir değerde gördüğünüz gibi. Bir diğeri ise S W A Verified, yani yazılım mühendisliği ile ilgili soruları ne kadar iyi çözebildiğini gösteren bir test. Burada da gördüğünüz gibi kırk iki nokta sıfır almış, ChatGPT otuz iki nokta otuz sekiz nokta sıfırda. Bir diğeri ise Either Edit, yani mevcut bir kod parçasını düzenleme ve iyileştirme konusunda ne kadar iyi, bunu ölçen bir test. Gördüğünüz gibi burada yetmiş dokuz nokta yedi almış. Yine ChatGPT'nin gerçekten ilerisinde. En son, en son sırada ise Either Polyglot, yani birden fazla programlama dilinde kod yazabilme yeteneği diyebiliriz. Yine burada da yine burada ChatGPT on altı nokta sıfırlarda sürünürken DeepSeek kırk dokuz nokta altı gibi çılgın bir puana ulaşmış. Evet, ucuzluk konusunda inanılmaz bir yol kat ettiği yetmezmiş gibi performans konusunda da gördüğünüz gibi çok iyi yerlerde. Peki bu DeepSeek için yeterli oldu mu sizce? Hayır. Bu geliştirmiş oldukları modeli tamamen açık kaynak ve ücretsiz bir şekilde dünyaya sundular.
Bu inanılmaz bir gelişme. Bu da yetmedi, yapay zekayı nasıl geliştirdiklerini anlatan detaylı dokümanlar paylaştılar. İnsanlar DeepSeek'in daha ucuz olmasının dünyayı bu kadar karıştırdığını zannediyorlar ama aslında yanılıyorlar. Dünyayı bu kadar karıştıran şey bu son saydığım iki madde. DeepSeek'in duyulmasıyla birlikte Nvidia hisseleri yüz elli dolardan yüz on beş dolara düştüler. Yani yuvarlak hesap altı yüz milyar dolar gibi bir parayı Nvidia'dan sildiler. Diğer taraftan OpenAI müthiş bir bunalıma girdi. Ya bunu nasıl yaparsınız, işte biz bu kadar emek verdik falan <laughs> demeye başladılar. Ve OpenAI da ciddi anlamda bundan etkilendi. Ve artık OpenAI bu halihazırdaki fiyatlarla artık satış yapabilir mi? Bunu zaman gösterecek. Her şey bir tarafa. Peki beni bu kadar heyecanlandıran şey ne? Bakın, milyar dolarlık şirketlerin elinde olan bir güçten bahsediyoruz. Bu milyar dolarlık şirketleri biliyorsunuz. Bugün Google'dan, Facebook'dan, Amazon'dan başlayın saymaya, OpenAI'ye kadar gidebilirsiniz. Bu şirketlerin elinde olan bir teknolojinin şu an açık kaynak olmasından bahsediyoruz. Yapay zeka teknolojisi bu milyar dolarlık şirketlerin tek elinde kalabilirdi. İşte beni en çok korkutan şey buydu. Ama öyle olmadı. Bu teknoloji artık herkesin erişebileceği ve kullanabileceği hale, yani açık kaynak hale geldi. Nasıl Unix açık kaynak hale geldiğinde dünyayı bir örümcek ağı gibi ördüyse DeepSeek de bugün açık kaynak hale geldiği için hemen hemen aynı etkiyi yaratacaktır. DeepSeek'in bu yapmış olduğu hareket yapay zeka alanında henüz ilerleyememiş, bir şeyler yapamamış ülkelerde inanılmaz sıçramalara sebep olacaktır. Ve biz artık farklı ülkelerden farklı yapay zeka projeleri duymaya başlayacağız. Kim ne derse desin bu yapay zeka alanında çok büyük bir devrimdir. Gelelim DeepSeek'i geliştiren şirkete. Bu şirketin sadece yazılım alanında iyi olduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Yazılım kadar finans konusunda da çok iyi bir şirket. Bu şirket tabii ki iki yüz tane matematik ve finans dehasını bünyesinde barındıran Highflyer finans şirketi. Highflyer'ın web sitesini ziyaret ettiğinizde finans konusunu yapay zekayla iç içe entegre bir şekilde kullandıklarını görebilirsiniz. Bu şirketin yapay zekayla bu kadar içli dışlı olması çok da anormal değil. Çünkü bu şirketin sahibi şirketi kurarken yapay zekayla finansı bir araya getirecek bir model üzerine çalışmaya başlamış ve bu modeli bugüne kadar da geliştirmiş. DeepSeek bugün karşımıza gökten düşer gibi gelmiş olsa da aslında DeepSeek'in temelleri iki bin sekiz yılında atılmış. Yani şirket iki bin sekiz yılından bu yana kendini geliştirmiş. iki bin on altı yılında ilk defa bir finansal varlığı yapay zeka ile alıp satmışlar. iki bin on yedi yılında ise finansal işlerini tamamen yapay zekaya geçirmişler. Tabii ki bu yıllarca edinilen tecrübenin sonunda da iki bin yirmi üç yılında DeepSeek'i duyurdular. Hatırlayın, bu dönem tam da Amerikan hükümetinin Çin'e yapay zeka çiplerinin satılmasını yasakladığı döneme denk geliyor. Neyse ki yasaklar başlamadan önce şirket Nvidia A yüz ekran kartlarından on bin tane sipariş vermişler ve kullanmaya başlamışlar. iki bin yirmi beş yılına geldiğimizde ise altı yüz yetmiş bir milyar parametreli yapay zeka modeli olan DeepSeek R biri duyurdular. Bu model beş nokta altı milyon dolar maliyetle ve sadece iki bin kırk sekiz tane Nvidia ekran kartıyla oluşturulmuş. Bu batılı rakiplerinin yanında tabii ki komik görünen bir bütçe. Şöyle düşünün, OpenAI'ın C E O'su Sam Altman'ın arabası beş milyon dolar. Söyleyeceklerim bu kadar. Peki biz bu konuda neler yapabiliriz? Bu fırsatı nasıl değerlendirebiliriz? Bireysel olarak ve ülke olarak. Bireysel olarak DeepSeek'in hafif modellerini alıp projelerimizde kullanabiliriz. Örneğin herhangi bir yazılım projeniz varsa bu projenin geliştirilmesi, bakımının yapılması gibi konuları DeepSeek'i eğiterek kendi modelimizde gerçekleştirebiliriz. Örneğin bir beyaz eşya üreticisiyseniz beyaz eşyalarınıza DeepSeek'i entegre ederek onları daha zeki hale getirebilirsiniz. Ya da her şeyi bir tarafa bırakın, DeepSeek'i kendi ofisinizde offline bir şekilde kendi sunucunuzda çalıştırarak şirket içi kodlarınızı geliştirebilirsiniz. Aklınıza gelebilecek her türlü uygulamaya, her türlü yazılıma entegre edebilirsiniz. Kesinlikle bu konuda bir adım atmanızı tavsiye ediyorum. Ülkece yapabileceklerimize geldiğimizde acil olarak bu yapay zeka modelinin bütün üniversitelere girmesi gerekiyor. Hatta bu yapay zekanın nasıl geliştirildiğine dair paylaşılan bu dokümanların da eğitim olarak üniversitelerde anlatılması gerekiyor. Ülke olarak DeepSeek modelinden esinlenerek kendi yapay zeka modelimizi geliştirmemiz gerekiyor ve bu yapay zeka modelimizi sağlık, eğitim gibi, sosyal gibi alanlarda ivme kazanmak için kullanmamız gerekiyor. Belki yapay zeka konusunda geç kaldığımızı düşünüyor olabilirsiniz ama hayır, hiçbir şey için geç sayılmaz. Sadece üniversiteler değil, yazılım konusunda eğitim veren eğitmenlerin de bu konulara ağırlık vermesi gerektiğini düşünüyorum. Eğer DeepSeek'i merak ediyorsanız ve kullanmak istiyorsanız yorumlar kısmında sabitlediğim yorum üzerinden ulaşabilirsiniz. DeepSeek ara ara geç cevap verebilir veya hiç cevap vermeyebilir çünkü şu an inanılmaz bir siber saldırı altındalar. Bu siber saldırıyı da kimlerin yaptığını aşağı yukarı tahmin edebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. DeepSeek bu kadar hype kazanmışken web sitesine erişilemiyor olması biraz imaj kaybı. Evet, ama bu hiçbir şeyi engelleyemez. Sadece biraz geciktirir. Artık fitil ateşlendi. Bundan sonra dönüş yok. Bu süreci çok yakından takip edeceğim ve DeepSeek'le daha fazla zaman geçirmeye gayret edeceğim. DeepSeek'le ilgili farklı projeler geliştirmeyi düşünüyorum ve bu projeleri de sizinle paylaşacağım. Eğer siz de bu konularda meraklıysanız mutlaka kanalıma abone olun. Eğer bu videoda hoşunuza gittiyse lütfen beğenin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.